Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oğlumun kütüphanesindeki en favori 6 kitabı sizinle paylaşacağım. Komik Hayvan İsimleri Bakanlığı. Bu kitapta bütün hayvanlar aynı dertten muzdarip, dertleri ise isimleri. Öyle antin kuntin isimleri var ki bakanlığa gidip isimlerini değiştirmek istiyorlar. İsimler gerçekten çok komik. Benim de adım püsküllü halı köpek balığı olsa ben de değiştirmek isterdim. Biz bu kitabı okurken gülme efektlerini çok abartıyoruz. Böylelikle çok eğleniyoruz. Kitabın en sonuna geldiğimizde ise aslında bu hayvanların gerçek olduğunu görüyoruz. Eğlencemiz bu defa yerini şaşkınlığa bırakıyor. Oğlumun en favori kitabı olduğu için bu kitapla başlamak istedim. Gelelim benim en favori kitabıma. Nokta. Kesinlikle bir çocuk kitabı olduğunu düşünmüyorum. 7'den 70'e herkese hitap edebilecek bir kitap. Ama özellikle eğitimciler için. Bütün eğitimcilerin okuyup ilham almasını istediğim şahane bir kitap. Hele ki içinde bir iyilik zinciri felsefesi var ki işlenişi kendine hayran bırakıyor. Kaka hakkında bildiğim her şey. Bu kitabı tuvalet eğitimine başlarken bize yardımcı olması için almıştım. Okurken çok güldüğümüz ve çok çok esprili bir dille yazılmış bir kitap. İçeriğine gelecek olursak başta çok eğlenceli. Herkes kaka yapar. Bunu yapmak dünyadaki en doğal şey ve zamanı geldiğinde de bütün canlılar bunu öğrenebilir mesajını veriyor. Özellikle tuvalet eğitimi öncesi ısrarla tavsiye ettiğim bir kitap. Geldik listemizin 4. kitabına. Karıştır, renklendir. Çok sade bir fikirle yola çıkılmış ve bu kadar sade bir fikirle bu kadar güçlü bir nüans ortaya koymak müthiş bir başarı. Bunun yanı sıra bu kitapla eğlenmeyecek çocuk da bilmiyorum. Günde 5 kere okuduğumuz olmuştu. Bağımlılık yaptığını söyleyebilirim.
Bekçi Amos'un hastalandığı gün. Naif bir vefa ve dostluk hikayesi. Kahramanımız dostlarına daima zaman ayırıyor ve bir gün hasta oluyor ve beklenmedik misafirleri geliyor. Sıcacık bir öykü. Ve geldik listemizin son kitabına, Annemin Çantası. Bu kitapta kendimi buluyorum. Aslına bakarsak bütün anneler kendini bulacaktır. Sıcak bir yaz günü anneleriyle vakit geçiren çocuklar ve onların her ihtiyaçlarını karşılayan kocaman bir çanta düşünün. Evet, anneler ve onların kocaman çantaları üzerine yazılmış tatlı bir hikaye. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın.